Efendim merhabalar. Şu anda Mersin Sunturas köyünde, mevkinin adı neydi abi?
Tekir Gölü.
Tekir Bölüğü.
Tekir Gölü.
Tekir Gölü mevkiinde Abidin abimizle beraber bahçede geziyoruz. Abidin abi kendisi emekli öğretmen ama çok iyi bir kivi üreticisi. Şimdi bütün sözü Abidin abiye veriyoruz. Abidin abi merhabalar.
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz.
Şimdi sana bir şey soracağım.
Buyurun.
Sıfırdan yeni bir efendim kivi bahçesi kuracak olsaydın ne yapardın?
Buyur sevgili hocam. Önce şunu yapardım.
Yani bir öykü. Öncelikle memnun musun? Kivi üretiminden memnun musun?
Memnun değilim. Memnun değilim.
Evet.
Niye memnun olmadığımı daha sonra açıklayayım kısaca. Kivi bahçesi kuracak olsam, şimdi kuracak olsam şunu yaparım.
Hı hı.
Önce kepçeyle işlettikten sonra, zaten işlettik. Kepçeyle işlettikten sonra bunu bir set yapardım.
Hı hı.
İlk başta daha fidanı dikmeden önce bir set yapardım. Bahçeyi bir sete alırdım.
Sırta dikim yapardım diyorsun.
Sırta dikim yapardım.
Çünkü burası ağır toprak değil mi?
Hafif olsa gene sırta dikmenin çok faydası var.
Evet.
Toprağımızın bazı yerleri geçirimli, bazı yerleri geçirimsiz. Her tarafının sete alınması ederdim.
Drenajını kontrol ederdim diyorsun.
Şimdi biraz yaptım. Traktör gücüyle biraz yaptım ama yeterli değil.
Hı hı.
Bu sene güzün kepçeyle, hasattan sonra kepçeyle bu drenaj şeyleri, setleri yapacağım. Önce sete dikerdim.
Hı hı hı.
Sonra
Gidilerek mi gidelim abi şöyle?
imkan varsa cins araştırmasına giderdim.
Yani çeşit araştırmasına.
Çeşit araştırmasına giderdim.
Hı hı.
Bu mesela,
Hayward mı burası hepsi?
bu hepsi Hayward. Bu altın kivi.
Hı, şu.
Bu altın kivi geçen sene Yalova'dan kivici Kemal Hoca geldi. Bunu aşılattı.
Hı.
Fakat gelişmedi.
Hı. Çok zayıf duruyor.
Bunu Kemal Hoca üretti.
Hı.
5-6 senedir çalışıyordu. Bunu aşılattı fakat sağlıklı olmadı. Bir de bu cins bizim buraya elverişli değil.
Hı.
Hiçbir yere elverişli bir cins değil. Niye?
Hı.
Sarılığı hiç geçmiyor. Ne kadar demir, bakır, seksirin versek bile bu sarılığı geçmiyor. Bahçelerinde gördüm ben Yalova'da.
Hı. Hı.
Bir de Akdeniz meyvesine biraz tatlı olduğu için, erken hasada geldiği için buna atıyor.
İyi bir çeşit değil o zaman abi burası için. Evet.
Evet, iyi bir çeşit değil.
Hı hı.
İyi çeşit bu Howard dediğimiz, bizim değil de denilen cins.
Evet. Hayward. Ha.
Fakat bunlarda da son yıllarda birkaç senedir bir kök hastalığı meydana geldi.
Evet, evet. Evet.
Sağ olsun Halil İbrahim Hocam, Şener Hocam, Hakan Hocam, Onur Hocam ilgilendiler. Yıllardır çalışıyorlar, uğraşıyorlar. Fakat devlet bir el atmadığı için, resmi kurumlardan bir yardım görmediğimiz için bu hastalığın tespitini yaptırıyoruz. Laboratuvarda şimdi geçenlerde 20 gün önce gene Antakya'ya 5 tane tahlil gönderdim. 5 senedir gönderiyorum. Her sene 4-5 tahlil. Geçen sene güzün Halil İbrahim Hocam buraya geldi sağ olsun Nevşehir'den. 4 saate geldi. Buradan 5 tane tahlil aldık. Antakya'ya Şener Hocam'a gönderdik. Halil İbrahim Hocam şeye döndü. Nevşehir Üniversitesi'ne döndü. Tahlil sonuçları çıktı. Gene aynı rizotonya ve fitofitora hastalıkları.
Hı. Evet.
Bunun da bir ilacı yok. Geçenlerde İlçe Tarım Müdürlüğü'nde bir toplantıya çağırdılar bizi. İFAD'la ilgili toplantıya gidiyoruz 3-4 senedir. Programda şey yazmışlar, oraya kivi de var ürünlerin arasında. Dedim ki arkadaş ben izin istiyorum. Bu kiviyi kaldıralım buradan. Niye? Kivi yeni seneye zaten kalmayacak memlekette. Bu boştan boşa buraya yazılmasın dedi. İlden gelen şube müdürümüz dedi ki ya bunu şeye niye bildirmiyorsunuz? Bitki korumaya.
<laughs>
Ya bildiriverseniz el atarız. Ben de dedim ki şimdi bitki korumaya bildireceğim de bitki koruma ile hücum edecek, ili ayağa kaldıracak. İl yemeği içmeyi kesecek, Ankara'ya hücum edecek, Ankara teyakkuza geçecek. Bakanlıkta ne bir araç, ne bir eleman, ne bir müdür, ne bir mühendis koymayıp hepsini getirip bizim bahçeleri yığacaklar. Tarım Bakanlığı'nın öteki işler aksar diye bildirmiyorum dedim. Tabii gülüştüler. Espri yaptığımı hemen bildiler, gülüştüler.
Evet, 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 evet.
Arkadaş haberiniz var, yarın harekete geçin dedim.
Evet, evet.
Tık yok. Öyle kaldı. Kendi mücadelemizle, kendi çabamızla bu hale getirdik, üretim yapıyoruz.
Ne tür sıkıntılarınız var abi? Yani girdi maliyetleri çok yüksek tabii.
Şimdi
İşçilik, kalifiye eleman bulamama sıkıntısı var.
kalifiye eleman bulma şansımız yok.
Evet.
İşçiliğini zaten %90'ını hanımla kendimiz yapıyoruz, ikimiz yapıyoruz.
Hı hı. Kendimiz yapıyoruz. Hı hı.
Emekli öğretmenler olarak biraz da beceriyoruz, elimizden de geliyor. Teknik öğretmen sayılırız.
Hı hı. Evet.
Köy enstitüsünün ruhunu yaşatıyoruz. Zaten köylerde çalıştığımız yerlerde 30 sene köyde çalıştık.
Harikasınız. Evet. Evet. Çok güzel.
30 sene ruhunu yaşattık.
Hı hı.
Burada da bu işleri yapıyoruz. Fakat ilaç pahalı, gübre pahalı demeyeyim, inanmaz kimse. Gübre çok ucuz. Mazot çok ucuz. Onu da pahalı dersem kimse inanmaz.
Evet, evet.
Tabii işçi, gübre, Elektrik, özellikle elektrik çok pahalı.
<clears throat> Yani abi şöyle sorayım. Şimdi siz bunu Allah nasip ederse hasat edeceksiniz birkaç ay sonra.
3 ayımız var hasata.
3 ay 3 ay var daha hasada. Yani Kasım ayı gibi herhalde.
Kasım'ın 1 ile 10 arasında hasat.
Kasım'ın 1 ile 10 arasında hasat yapacaksınız. Yani bu yaptığınız gayret, ondan sonra emek, maliyet de dikkate aldığınızda 1 kilo efendim veya 1 ton kivinin maliyeti ne kadar tahminen maliyeti ne kadar olur? Siz kaça satarsanız bunu karlı olmuş olursunuz, kar etmiş olursunuz.
Şimdi geçen sene kiviyi 6 liraya sattık.
Evet.
%30'unu da ıskarta düşüyor alan adam.
Hı hı.
Çünkü 3 tane var alan, 4 yok.
Çok ilginç.
Birlik yok.
Evet, ona geleceğim abi.
Kooperatif yok.
Ona geleceğim.
Dayanışma yok.
Evet.
İki kişi bir araya gelip de ne yapacağız derdi yok. Kivi yetişmeye başlayınca kulağımız Yalova'da.
Peki hı hı, hı hı.
Aklımız fikrimiz Yalova'da.
Kivi fiyatını kim belirliyor burada?
Ne var? Burada kimse belirleyemez. Tüccar belirler. Yalova'da Mustafa abi var sağ olsun, iyi bir kimya mühendisi.
Evet.
Birlik başkanı, Yalova'nın Kivi Üreticiler Birliği Başkanı.
Hı hı hı. Hı.
Benim de iyi görüştüğüm bir abim.
Evet.
O bir fiyat açıklayacak diye kulağımız orada.
Hı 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 hı.
Fakat onun açıkladığı fiyat bizi bağlamıyor. Benim bir kooperatifim yok, birliğim <laughs> yok, hiçbir sivil toplum örgütüm yok. O açıklıyor ama ona seviniyoruz.
Hı hı.
Geçen sene 11 liraya açıkladı.
Evet.
Biz burada 6 liraya kivi sattık. Ama sattık diye seviniyoruz. Şimdi burada kivi bu maliyetlere göre
Hı hı.
10 lira silme dalında 10 liraya satılsa ucundan bir harçlık ediniriz.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında
En az 8 lira var mıdır abi maliyet?
maliyet 8 lira elbette vardır.
Hı hı.
Şimdi ben sabaha kadar havuza su bastım ırmaktan motorla 15 saat su akıttım.
Hı hı. Evet.
15 saatte 3 kere 5 ne yapar? Saatte 30 ton su alıyorum. 300-450 ton su aldım.
450 ton su aldı abi. 450 ton.
450 ton su aldım.
Evet.
1600 lira elektrik parası geldi.
Bir sefer bir ayda mı? Yoksa
Dün de aldım. Bu geceyi sayıyorum ben.
ha ha evet.
Dün gece de aldım. Bu geceyi, sadece son geceyi sayıyorum.
Allah Allah. Evet.
Derede de motor çalıştırmıyorlar gündüz. Oralarda piknikçi falan geliyor diye, ses yapıyor diye. O yüzden gece çalıştırıyoruz. Bugünkü gece havuza akıttığım su 450 ton su. 1500-1600 lira elektrik parası.
Yani piknikçilerin keyfi önemli, çiftçinin ihtiyacı önemli değil mi demek istiyorsun?
Ya çiftçinin ihtiyacı önemli değil. Kivi senden alacağıma Erdemli'den alırım diyor adam. Ben zaten kivi yemiyorum.
Ya da diyor dışarıdan ithal ederim diyor devlet.
Niye? Pahalı diyor kivi. Niye kivi yiyeyim diyor. Zaten ağzım alışık değil kiviye diyor.
Doğru mu? Doğru. Şimdi ben kivi üreticisiyim.
Evet.
Senede 5 sefer 5 tane kivi yiyor muyum?
Hmm,
Yemiyorum.
doğru.
Alışık değilim.
Evet, evet, evet.
Karpuzu yiyorum ama kiviyi yiyemiyorum.
Çok doğrusunuz.
Alışmamız gerekiyor ama alışacağız yavaş yavaş elimize para geçerse.
Hmm. <laughs>
Kivinin en büyük sorunu kuruma, fitofitora ve rizotonya denen hocalarımızın
Evet. Yani fitoftora, rizoktonya ve toprak kaynaklı fungusitler daha doğrusu.
ilacı yok. İlacı yok. Fungusitler. Fungusit hastalıklar, fungal hastalıklar bizim topraklarımızda mevcut.
Fungal hastalıklar diyelim. Fungusit demeyelim de. Fungal hastalıklar. Hmm.
Bu bir de yanlış biliyoruz. Kivi suyu çok sever diyoruz.
Evet. Veriyoruz suyu, veriyoruz suyu.
Veriyoruz suyu. Bu sene azalttım biraz.
Halbuki biraz böyle kısarak abi kısıtlı sulama yapmamız gerekir ama sık yapmamız gerekiyor bu sefer.
Bir saat su akıttım dün buraya.
Evet. Hı hı.
Şimdi bugün akşama kadar bu bayılır.
Hı.
Böyle ölür susuz, hiç sanki hayatında su görmemiş gibi. Fakat şu da var. Alışkanlık da olabilir.
Evet.
Şu aşağıda bir terk edilmiş kivi var.
Evet.
15-20 tane.
Peki.
10-12 senedir kiviye hiç bakılmıyor.
Hı hı. Hı hı.
Dibine yağmurdan başka bir damla su düşmez.
Hı hı.
O gün yandan geçtim baktım. Daha bir saat önce sulanmış gibi yemyeşil. Hiç hayatında su görmemiş.
Müthiş. Şimdi abi şöyle sorayım. Yerel yönetimlerden ne beklersiniz? Yani yerel yönetimler de şimdi tarımla ilgili sorumlu bir daire başkanlığı var.
Yerel yönetimlerden,
Onların işte tarımla ilgili onların da bir teşkilatı var. Yerel yönetimler size ne sağlayabilir? Ne tür bir beklentiniz var?
şimdi yerel yönetimler bize
Yani mesela Mersin Büyükşehir Belediyesi.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.
Evet.
Ben tanımam etmem ama ziraat mühendisiymiş.
Evet. Evet.
Ziraat mühendisi olduğu için hem öğretmenleri severim ben hem ziraat mühendislerini, meslektaşımız olduğu için.
Evet. Meslektaşımız. Evet. Evet.
Şimdi desem ki başkanım bize bir çuval para doldur gel şuraya dök, yapmaz.
<laughs> Yapamaz yani.
Yapmaz. Bana deyim ki beleş 10 tane fidan ver.
Evet.
Verir belki ama beleş olduğu için ben onun değerini bilmem. Tanesini 1 liraya verirse bana 20 liralık fidanı, onu önemserim.
Evet, evet.
Çünkü 1 lira çıkmış kesemden. Şimdi yerel yöneticilerden beklediğim mazotu 1 liraya indir beklemem, yapamaz.
Hı hı.
Gübreyi dışarıdan ithal edilen gübreyi
Ama şunu yapamazlar mı? Şöyle bir şey yapamazlar mı? Örgütlü üretimi destekleme. Yani sizin örgütlenmenizde, işte kooperatifleşmenizde, ondan sonra işte ürününüzün fiyatının değerlendirilmesinde ya da depolama işlemlerinde, altyapı eksikliklerinizin giderilmesinde bir katkı sağlayamaz mı acaba diye düşünüyorum.
şöyle bir değil 20 katkı sağlayabilir istedikten sonra.
Evet. Hı hı.
Bize gelip arkadaş bir para zaten vermez.
Hı hı. Size para vermesinler. Yani evet.
Para zaten vermez.
Hı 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 hı.
Bizim elektrik paramızı zaten ödemez.
Hı hı.
Bize diyecek ki bir adam gönderdim arkadaş size, sıkıntılarınızı buna not ettirin.
Evet.
Biz de diyeceğiz ki bahçelerimizde şu şu sıkıntı var hastalıktan kaynaklı.
Evet.
Sen devletsin. Okuldayken ben de devlet idim. Şimdi devlet değilim.
Evet, hepimiz devletiz canım. Evet.
Ben sıradan adamım şimdi.
Hı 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 hı.
Demeli ki sıkıntınız ne? Bizim sıkıntımız fitofitora ve rizatonya hastalığı.
Evet.
Ben ne yapıp edip gerekirse Avrupa'dan bir ilaç getireceğim.
Buna bir çözüm bul kardeşim. Evet.
Bu bahçelerinize uygulayın demesi bizim birinci isteğimiz.
Hı.
Devlet olarak birinci isteğimiz.
Evet.
Onun dışında
Ama bunu en sorumlu başta Tarım İl Müdürlüğü abi.
şimdi Tarım İl Müdürlüğü'ne bir çıtratabilsek zaten yatamaz adam.
Sorumlu.
Şeyinden sıkıntısından da çıtratmıyoruz, haberi yok.
<laughs>
Şimdi <laughs> yerel yönetimler bize gelip arkadaş dünyada bunu yapıyorlar.
<coughs> Evet.
Siz belki dünyayı bilmiyorsunuz, doğru bilmiyoruz.
Hı hı.
Dünyada örgütlülük var.
Evet.
Sivil toplum örgütlülüğü var.
Şöyle gidelim mi abi yavaş yavaş?
Burada bir kooperatif kuralım.
Evet. Hı hı.
Ben size yardımcı olayım deyiverse burada kooperatif kurmaya çok hazırız. Çünkü 3 senedir uğraşıyorum, yapamadım. Prosedürü yenemedim. Burası köy değil. Burası bir mahalle.
Evet. Doğru.
Şimdi sokak oldu.
Doğru. Doğru.
Büyükşehir yasası geçince mahalleydik, sokak oldu. Sokakta kooperatif kurulmuyor. Köysüz. Köyle de birlikte kooperatif kuramıyoruz.
Çok ilginç. Neden abi? Yani sosyolojik altyapıdan mı?
Ya kooperatif ne ya?
Yani insanlar tehlikeli mi görüyorlar?
Kooperatif dediğin nedir? Ya hiç bilmiyor.
Yani siyasi...
Hiç bilmiyor.
Allah Allah.
Duymamış.
Çok ilginç.
Mesela
Yani şöyle bir kooperatif kursanız abi, ilacı, gübreyi, ondan sonra soğuk hava deponuzu kendiniz yapsanız, bu buradaki ürettiğiniz kivinin fiyatını da kendiniz belirleseniz, tüccara direkt kooperatif aracılığıyla satsanız daha kolay değil mi?
toplayıp kendimiz belirlesek.
Daha iyi değil mi?
Şimdi tüccar tabii daha iyi.
Maliyeti düşürmez mi o zaman?
Çok düşürür. Fiyatı da arttırır. Satış fiyatını da
Mühendislik hizmetlerini bile kooperatif aracılığıyla yapabilirsiniz.
yaparız. Şükür ben mühendislik hizmeti alıyorum.
Evet.
Tanıdığım, dostum, eşitim, sevdiğim insanlardan, profesörlerden destek alıyorum ben.
<laughs> Estağfurullah. Allah razı olsun.
Fakat profesörüm bana getirip de şu ilaç var, sen bulamadın bunu ama ben buldum, bunu dibine dök diyemiyor.
Evet.
İlaç yok.
Evet, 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 evet.
İlacın olması lazım. İlaç olsa ben de bulurum.
Evet, evet.
Şimdi kooperatif kurulursa burada bir fiyatı biz belirleriz.
Hı hı,
Tüccar geliyor.
hı hı,
Zaten 3 tüccar var.
hı
Akşam beraberler, sabah kahvaltıda beraberler, öğlen hiç kimsenin görmediği yerde beraberler.
hı,
Ağız birliği yapıyorlar. Ahmet geliyor benim bahçeme. Alıcı.
hı.
Senin kimin 5 lira. Arkadaş ya yetme gitme ya. Buna 12 ay yemek çekiyoruz. Biz biraz yalvarma yakarma. Arkadaş işine gelirse 5 lira.
Evet.
Ben gidiyorum. Dök düşün. Hemen arkasından Mustafa geliyor. Az önce beraberlerdi. Mustafa diyor ki vallahi kivi iyi ama piyasa iyi değil. 4,5 vereceğim ben.
Allah Allah.
Öteki adama yalvarıyorum ya gel sen 4,75 al, ben vazgeçtim oraya diyor. Zaten ortak çalışıyorlar. Ben vazgeçtim diyor.
Yani bir şeytan üçgeni.
Şeytan üçgeni. Bu sefer öteki tüccar var.
Hı.
Üçüncü sıra Halil.
Tabiri caizse. Hı.
Halil arıyoruz. Ya Halil bizim bahçe kaldı, bizim bahçeyi bir al.
Evet.
Geliyor Halil 4 lira diyor.
Adamlar şebeke yani.
Şebeke. 4 lira diyor ve bizim kivi 4 liraya satılıyor.
Birbiriyle beraber çalışıyorlar. Halbuki kooperatif olsa hiç böyle bir sıkıntı yaşamayacaksınız.
Şimdi kooperatifi
Peki şöyle bir şey daha sorayım. Hiç var mı Mersin'de, ben bilmiyorum. Meyve sebze borsası var mı?
şimdi bu yakın çevrede bir şeftali üreticileri birliği kurulmuş.
Evet.
Çok kimsenin yok, Tepeköy'de değil.
Bu Tepeköy'de mi? Nerede kurulmuş?
İşte bu çevrede bir yerde. Merkezi
Evet.
bilmiyorum. Şimdi kooperatif de kurulabilir, birlik de kurulabilir. Başındaki adam çalışmadıktan sonra, iş yapmadıktan sonra istediğin kadar kur.
Evet.
Başındaki adam çalışacak, iş yapacak, faal olacak.
Ve üyeler de bu işe sahip çıkacak değil mi?
Üyeler bu işe sahip çıkacak, olumlu bakacak. Üye gidip yöneticiyle iş yapamaz.
Evet. Evet, evet.
Ama onun manevi bir desteği olur. O destekle gider başkan.
Hı hı.
Girmediği yer olmaz. Elinde bir mühür var.
Evet.
Ben kişisel olarak hiçbir yere giremem.
Hı hı.
Sıfatım yok, kişiliğim yok, resmiyetim yok. Ama bir mühür olsa elimde, bir kooperatif başkanı olsam, bir dernek başkanı olsam her yere girebilirim.
Evet. Tabii. Hı hı. Hı hı.
İlacı da toplu alıp getirebiliriz. Gübreyi de toplu alıp getirebiliriz. Ne bileyim, yardımlaşabiliriz. Başka yerlere gidip gezip görebiliriz ama kişisel olarak tek başımıza çok bir başarı elde edemiyoruz. Sadece kiviye su veriyoruz, kiviye ilaç veriyoruz.
Aa, teşekkür ederim abi.
O kadar. Başka da bir şey yapamıyoruz.
Bence çok doyurucu bilgiler elde ettik. Çok teşekkürler bu güzel sohbetten dolayı.
Şu an muhtacız. Devlete ben bir defa muhtaç oldum.
Hı hı.
Bu 4 tane hocamla Mersin Ziraat Odası'nda bir toplantı yapacaktık. Bir sene hazırlığını yaptık.
Evet.
Kışın burada yolumuz kapandı. Benim akşamdan Mersin'e inmem gerekiyordu. Yol kapalı. Devlete bir defa işim düştü. Devletim bu yolu aç dedim. Devletim yolu açamadı. Ziraat Odası Başkanı'na söyledim, muhtara söyledim. İkisi de bir iş yapamadı. Yolu bir greyder çağırıp da açtıramadı. Ben de bir büyük dev traktör çağırdım. Pikabı bağladım arkasına, karın üstünde sürüye sürüye köye kadar indirdim. Oradan toplantıya gittik.
Vay be.
Abi çok vefakarsınız, çok fedakarsınız. Teşekkür ediyoruz. Sizler gibi üretici arkadaşlarımız sayesinde Türk tarımı ayakta durmaya devam edecektir.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz abi. Çok sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. Eline, yüreğine, ağzına sağlık olsun.
Teşekkürler.